Bizim baktığımız pencere KKTC'deki seçim sonuçlarına itiraz değil. Sandık gelmiş, bir seçim yapılmış. Bizim itirazımız mesela VTR 2'yi bir versenize. <clears throat>
Da odur. Yani Bahçeli diyor ki katılım oranı çok azdır.
Evet, evet. Evet.
Dolayısıyla Türklüğün, Kıbrıs Türklüğünün kaderi bu katılımla temsil edilemez ki geçen seçim de aynıdır.
Aynıydı.
<laughs> Bu sene bu seçim daha fazladır katılım.
Üstelik.
Daha yüksektir. Ya bu açıklamalar kadar komik açıklama olamaz.
Devlet Bahçeli'ye ne? Sana ne? Bu sonuçtan. Seni ne ilgilendirir? Anlamadım yani.
Yani aklıma Hasan Sertoğlu gelir ama
<laughs> Yani dolayısıyla
Hasan Sertoğlu
Şimdi VTR 3.
kaçması gereken insanlar da var. Ben iddia ediyorum ki Türkiye Cumhuriyeti'nin buradaki büyükelçisi yarın geri çekilmelidir.
kesinlikle
Yani benim yetkim olsa nana persona grata, bu adamı alın buradan.
Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçisi bizzat müdahaleyi yönetti. Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliğine bağlı basın müşaviri medyadaki operasyonu bizzat yönetti.
Of tabii ki.
Bugünden itibaren diplomatik olarak bu insanlar Cumhurbaşkanı'nın elini nasıl sıkacaklar? Cumhurbaşkanı'nın yüzüne nasıl bakacaklar? Mümkün mü yani?
Bakmamaları lazım. Bence Cevdet Yılmaz'ın da bir şekilde bir özür dilemesi lazım.
Evet.
O bizim büyüğümüzdür. Olmaz. Eşit egemen devletin eşitidir. Hakan Fidan'ın da açıklama yapması lazım. Ben çok merak ederim. Erdoğan.
Şimdi ikiye ayıralım. Bir, orada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti var. Kendisi bir seçim yapmış. Kendi seçimini yapmış. Efendime söyleyeyim, dışarıdan müdahale istemiyor falan. Şimdi bu tür açıklamalar içeride ve CHP'de, bizde. Çünkü CTP CHP'nin ruh ikizi. Yani ne var bunda falan diye karşılanabilir. Fakat kamuoyu bundan rahatsız oluyor.
<laughs> Yani şimdi yani bunları izlememiz tabii yerinde, yani bilelim ama tabii şunu söyleyeyim. Mesela ben Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden bir gazeteciyle tartışma noktasında değilim. Sen de değilsin.
Tabii ki.
Çünkü seçim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin seçimi. Kendi aralarında bir şey tartışabilirler. Şimdi yani şuradaki Türkiye Cumhuriyeti'nin büyükelçisi geri çekilmelidir gibi laflara Biz cevap versek, şimdi bir laf var. Efendim bu gazetecinin değil de onun sahibinin hatırı var diyeyim.
Evet.
Gazeteci diyeyim ben ona. Sahibi de Kuzey Kıbrıs Türk halkı.
Umarım.
Kıbrıs Türk, hayır öyle değil. Kıbrıs Türklüğü içinden çıkan birisi. Yani o ben hatır, başkalarının benim nazarımda hatırı yok.
Yani bak
Benim nazarımda hatırı olan Kıbrıs Türklüğü.
ben senin hassasiyetini anlıyorum. Ama mesela şuna bakacağım, ön yargılı olmayayım.
Onun için de
Mesela bu arkadaşlar Rumlara, Rumların bilmem nesine vesaire falan böyle
bunlar çok marjinal tipler.
hiddetle bir şeyler söylemişler mi merak ettim.
Ama şunu söyleyeyim. Biraz
Bak sevgili meslektaşlarım belki söylemişsinizdir. Ben aksini iddia etmiyorum ama hakikaten bir bakmak isterim yani.
bunu şunun için söyledim. Şimdi böyle bir tartışma biz açarsak bundan Kıbrıs Türklüğü zarar görür. Yani ben Kıbrıs Türklüğüne zarar verecek, milim zarar verecek bir tartışmayı açmak istemem. Yani şu lafları yakışıksız laflar. Yani doğru laflar değil. Neden doğru değil? Şundan dolayı doğru değil. Ya sizler Kıbrıs'ta oturduğunuz zaman, bu meslektaşım için söylüyorum. Mesela Türkiye'de AK Parti mi kazandı, CHP mi kazandı, CHP ne yap? Bunları konuşmuyor musunuz? Konuşuyorsunuz. Konuşma hakkınız var çünkü burası da sizin ikinci vatanınız yani. Orası da bizim <laughs> ikinci vatanımız. Dolayısıyla bunların konuşulması, bununla ilgili yorum yapılması. Yani mesela Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'na sana ne vesaire gibi böyle kaba kaba bir şey. Bu yanlış yani. Bu şık değil. Ama ben de şunu söylemem. Yani Kıbrıs'taki bir siyasi partinin başkanı ya da bir siyasetçi Türkiye'deki siyasetle ilgili bir yorum yapsa, seçim sonuçları ilgili ki yapıyorlar da sana ne, sana ne demem.
Ki yapıyor, neler neler söylüyorlar. Evet.
Yani bir Amerikalıya sana ne derim, bir İngiliz'e derim ama oradakine demem. Çünkü benim kardeşim yani, o başka bir şey. Yani dostluk falan değil, kardeşlik başka bir şey biliyorsun. O tartışmaya kapalı olan bir şey. Asıl bizi ilgilendiren kısım bunlar değil. Yani bunlar olur. Seçim gecesi konuşulan şeyler. Bir de tekrar edeyim, bunlar uç tipler. Yani normali temsil eden tipler değiller, onu söyleyeyim. O seçimin sonucu da böylesi bir kamplaşmayla...
Mesela bu tiplerden başkaları var. Türkiye adada işgalci diyor mesela.
Şimdi o seçimin sonucu da böylesi bir kamplaşmayla oluşmadı. Yani oraya geliriz. Kıbrıs seçimleri neden böyle oldu? Neden Erhürman kazandı? Neden Tatar kaybetti? Onun çok başka sebepleri var. Bu yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkı, Kıbrıs Türk halkı bir halk oylamasına gitmedi. Federasyon mu iki devlet mi? Bir plebisit falan yoktu orada. Türkiye olsun mu olmasın mı? Öyle şeyler yoktu ya. Yok, öyle bir gündem de yok zaten. Olamaz da, çok zor öyle bir gündem. O bitti. Yani aynı suda iki kez yıkanılmaz. Yusuf çok güzel söyledi. Yani zaten oylamalar oldu. Rumlar istemedi. Öbürü de istemedi. O da olmadı. Ya şimdi zaten artık gelinen nokta şu. Kıbrıs Türklüğü ya var olacak ya yok olacak. Yani bir halk tutup da kendi yokluğunu oylar mı? Yani böyle saçma sapan bir şey olur mu? Zaten böyle bir şey yok. Orada ekonomik sorunlar var. Ekonomik sorunlar var.
Mevcut hükümetin parlamentoda çoğunluğu elinde bulunan koalisyonun içinde yarılmalar, Ulusal Birlik Partisi'nin içindeki yarılmalar. Sonra gene Kıbrıs basınına yansıyan çeşitli iddialar, kötü yönetim iddiaları, kamu kaynaklarıyla ilgili iddialar. Bütün bunlar birleşti. Ha bu orada şu da var tabii, onu da ekleyelim. Geçmiş Cumhurbaşkanlığı'nın Türkiye ile ilişki kurma biçimini de Kıbrıs halkı çok beğenmedi. Bak ilişkiyi beğenmedi demiyorum, dikkatinizi çekin. İlişki kurma biçimini beğenmedi. Yani bu yöntemle değil, daha kurumsal başka bir yöntem istiyoruz diyor. Bunu isteme hakları da vardır yani. Bu tabii ki böyledir yani. Gayet doğal yani. Ama bu şu değil. Yani o ilişki olmasın. Demin o büyükelçinin, bu da bizim büyükelçimiz. O da ya Türkiye Cumhuriyeti'nin büyükelçiliğini yapmış adam. Bunu söyledikten sonra Kıbrıs'taki bir gazetecinin onu söylemesine <laughs> neye şaşırıyoruz, anladın mı?
O da başka bir şey.
Yani onun iddia ettiği, o Kuneralp'in iddia ettiği şeyi söylemiyor Kıbrıs halkı. Öyle bir şey yok. Şimdi bak bu o demin gördüğümüz beyefendi.
O plebisit yorumu.
Plebisit yorumu o da geçmişte kalma.
Seçim yorumu değil.
O bir de çok eski bir zihniyet. O dedesinin torunu.
Ha, güzel.
O dedesinin torunu.
Ha, güzel.
Dedesi Ali Kemal. Yani şimdi kimse soyuyla sopuyla şey yapılmaz, yargılanmaz. Dede ayrıdır, baba ayrıdır, çocuk ayrı. Ama
Armut da dibine düşmüşse ne diyeceğiz?
zihniyetin devamı silsile olarak söz konusu ise o zaman konuşulur. O zaman denir. Yani ha bak bunun dedesi de buydu. Dedesi kim? Ali Kemal. Ali Kemal kim? Ali Kemal Türk İstiklal Harbi'ne en büyük ihaneti yapanlardan biri.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.